Rumeli. on dördüncü yüzyılın ortalarında Bizans İmparatorluğu yalnızca Anadolu'da değil, Balkanlarda da derin bir siyasi ve askeri çözülme içindeydi. İç savaşlar, taht kavgaları ve ekonomik zorluklar Bizans'ı dış yardıma muhtaç hale getirmişti. Bu zayıflık Osmanlılar için doğrudan bir fetih fırsatından çok kontrollü bir yerleşme imkanı sundu. İşte Rumeli'ye geçiş süreci bu stratejik boşluğun tam kalbinde şekillendi. Bu büyük hamlenin askeri ve fikri mimarı Rumeli Fatihi olarak anılacak olan Şehzade Süleyman Paşa'ydı. Süleyman Paşa sadece askerlerini değil, bir medeniyet idealini de karşı kıyıya taşımayı hedefliyordu. bin üç yüz ellili yıllarda Bizans'ın iç mücadeleleri sırasında Osmanlı kuvvetleri müttefik sıfatıyla Rumeli topraklarına ilk adımlarını attı. Bu yardımların karşılığında elde edilen Çimpe Kalesi, başlangıçta geçici bir askeri üs olarak düşünülmüştü. Ancak bu kale, Osmanlı için yalnızca bir üs değil, Balkanlardaki kalıcı varlığın ilk dayanağı oldu. Osmanlılar, Çimpe'yi terk etmek yerine burada tutunmayı tercih etti. Bu tercih, Osmanlı tarihinin yönünü değiştiren en keskin virajdı. Çimpe'nin ardından Gelibolu'nun önemi giderek arttı. Gelibolu, yalnızca bir şehir değil, Anadolu'yla Rumeli arasındaki en stratejik geçiş noktalarından biriydi. Boğazlara hakim konumu, askeri sevkiyat ve lojistik açısından devasa bir avantaj sağlıyordu. Osmanlılar için Gelibolu, Rumeli'ye geçişin kilidi anlamına geliyordu. bin üç yüz elli dört yılında meydana gelen Büyük Gelibolu depremi, Bizans savunmasını fiziksel olarak sarstı ve Osmanlılar için tarihsel bir boşluk doğurdu. Bu doğal afet, surların yıkılmasıyla Osmanlı'nın kalıcı hakimiyetini hızlandırdı. Bu gelişme, Osmanlı'nın Rumeli'de artık misafir bir güç değil, ev sahibi bir siyasi aktör olduğunun ilanıydı. Ancak Osmanlı bu topraklarda sadece kılıçla tutunmadı. Rumeli'ye geçişle birlikte Türk tarihinin en dahiyane sosyal projesi olan iskan ve istimalet politikaları devreye girdi. Fethedilen bölgelere Anadolu'dan getirilen konargöçer Türkmen aşiretleri yerleştirilerek bölgenin demografik yapısı sağlamlaştırıldı. Yerel halkın inancına, diline ve mülkiyetine dokunulmayan istimalet yani hoşgörü siyaseti, Balkan halklarının Osmanlı idaresini Bizans'ın ağır vergi düzenine tercih etmesini sağladı. Rumeli artık bir savaş alanı değil, yeni bir yurt, yeni bir vatan haline geliyordu. Bu süreç Osmanlı Devleti'nin karakterini kökten değiştirdi. Anadolu merkezli bir beylik artık iki kıtaya yayılan, Bizans'ı kıskaca alan ve Avrupa siyasetine yön veren bir güç haline geliyordu.
Rumeli'ye geçiş, Edirne'nin fethine, İstanbul'un kuşatılmasına ve nihayetinde cihan şumulü bir imparatorluğun kurulmasına yol açtı. Çimpe ve Gelibolu, Osmanlı tarihinde sessiz ama belirleyici iki eşik olarak yerini aldı. Bu geçişle birlikte Osmanlı dar bir coğrafyaya sıkışmış bir beylik olma kaderini reddetmiş, geleceğini üç kıtaya yayacak olan o büyük vizyonu başlatmıştır. Artık hedef sadece ayakta kalmak değil, medeniyeti Avrupa'nın içlerine kadar taşımaktı.